Doladım bile.
Dolamadı ya.
Çek çek. Çek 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 çek. Ufak.
İlk atışta geldi.
Ufak bir şey ya. Getir getir. Ufak.
Çekiyor mu yavrum?
Çek abi.
Gel yavrum gel. Senin kepçe işe yaramıyor ya.
He? He, yaramıyor kepçesi. Acemi balıkçı çekemiyor.
Yavuz teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi. Çekelim de.
Eyvallah, tamam ya. Arkadaşlar 1 Temmuz Salı günü ilk atışta turuncu beyaz turuncu yeşil Sunshine'a vurdu. Bu şekilde. Liman içlerinde balıklar tek tük gezmeye başlıyor ama balık vurmuyor. Yani tek tük gezenlerde muhtemelen ağ atanlar oluyor ya da ne bileyim balık dışarı çıkıyor. Bu şekilde. Herkese rast gelsin.